Kanalımıza hoş geldiniz. Selamlar. İyisinizdir inşallah. Ben dün hap içtim de. Ama iyice burnum tıkandı. Ama iyiyim yani. Öyle bir halsizlik falan yok. Arkadaşlar Can Muhammed'le gidiyorum diye söylemiştim yani. İşe gidiyorum. Şunu da halletseydim eve giderdim hemen. Bir açılışı yapayım dedim. Şu ağacın altı tam piknik yapmalık değil mi? Değil mi? Piknik yapacağım böyle. Arkadaşlar geldim. İki odayı da bitirdim. Şimdi diğerlerine geçeceğim de. Ee, şöyle bir kola içeyim dedim. Bayan gitti. Ben şimdi Can Muhammed'leyim. Arkadaşlar. Ay burnum akıyor ya. Çok şey. Şey. Ay Can Muhammed de var ya. Bir yere gelince durmayası tutuyor. Öyle oluyor Can Muhammed. Şey. Can Muhammed dur oğlum. Şimdi bayan gitti arkadaşlar. Bir tane küçük oğlu var. Ah. Bir yaşında.
Ne?
Bir yaşında oğlu var.
Adı.
Can Muhammed al bak bunlara bak. Bu kitaplara bak. Hadi oğlum. Hadi bebeğim bu kitaplara bak. Atma ama Can Muhammed bak. Ben topluyorum sen atıyorsun. Yapma. Lütfen Can Muhammed. Bacılar şu İlbays bez var ya. Mükemmel. Hiç iz bırakmıyor. O kadar güzel ki şu var ya bak. Çok güzel. Camı siliyorum. İçine de şey ekledim. Yersil. Var ya. Hiç iz bırakmıyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Bak camı sildim gösteririm şimdi birazdan unutmazsam. Can Muhammed onu al. Al onu. Dur oğlum. Sen bir dur Can Muhammed. Bir çık hele oradan. Heh. Sen bir dur. Belin açılıyor Can Muhammed. Eve gideceğiz diyor. Daha eve gitmeye çok var. Oğlum. Atlama. Sakın atlama. Can Muhammed atlama. Atlama. Bir şey olur. Atlama. Can Muhammed lütfen. Can Muhammed. Bir şey. Şu villada bakın.
Arkadaşlar çok şükür bitti. Ee, hemen A yüz bire geldim. En yakın market bu. BİM aşırı uzak. Dolmuşla gitmem lazım. Neyse. Nefes'in bugün doğum günü ya. Pasta alacağım arkadaşlar. Şeye gidemem. Hmm, pastaneye gidemem. Çok uzak. Dolmuşla o da gitmem lazım. İnşallah burada da vardır vallahi. Dur bakalım. Can Muhammed. Oğlum kutuyla ne aldın sen ya? Ee, indirimli olan, indirimli olan ürünler var. O bingo var ya, elli lira arkadaşlar. Tabii. Bakın. Bakın elli liraya düşmüş arkadaşlar. Benim devamlı söylediğim var ya. Çok güzel. Şöyle bakın. Şu çiziler de indirime girmiş. dört tanesi otuz altı lira, haberiniz olsun. Araba yok. Arkadaşlar şöyle English Home'un lastikli çarşafı gelmiş. Ama tek kişilik. Bir de hani geçen gittiğimde bakmıştım ya Optimum'da. Aynı öyle yeri. Yani ben böyle yerine e, şey istiyorum. Ya onun adı neydi? Bak dilimin ucunda yine unuttum ha. O yeri olsun, güzel olsun yani. Ne diyorlardı ya? Penye gibi işte. Başka yok mu? Ana nasıl karıştırmışlar şuna bak hele. Alez var da. Ya benim Can Muhammed'e şey yok. Lastikli çarşafı yok arkadaşlar. Size gösterdim. Yok abi. Bir de fiyatı neymiş acaba, değil mi? Nasıl dağıtmışlar bak. Sanki savaş çıkmış. Aa. Ne yapmış bunlar böyle, yok. Ay şu bak ile görüyorsunuz değil mi? Pasta yok. Ya. Ne olacak şimdi? Pasta yok bildiğin. Nasıl ama? Şöyle tatlılar var. Kazan şey. Şöyle arkadaşlar çikolatalı pasta var. Buzluktaymış. Ama buzlukta olan pasta da güzel oluyor mu? Olmasa bile mecbur alacağım. Çünkü başka çarem yok. Yani bu saatten sonra ne yapabilirim? Şöyle şu da var, krokanlı pasta. O nasıl acaba krokanlı? Çikolatalı pastayı nefes seviyor. Şöyle zengin pasta var. Nasılsa bu? Bir de şey var. Aa. Ay düşüyordum. Cheesecake var da ay cheesecake hiç güzel değil, ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum cheesecake'i. Zengin pasta iki yüz lira. Bu çikolatalı pasta ne kadar? Ben fiyatını göremiyorum ama. Yazıyor, ben göremiyorum herhalde. Dedin mi ablanı? Evet Can Muhammed erisin. Nefes. Aşkım. Acım. Gerçekten acım. Can Muhammed onu bırakır mısın? Pastaya gözlük daha bak şimdi. Can Muhammed bırak onu. Oğlum erisin yemekten sonra. Ah. Mum alma ama gerçi mum al, evet mum üflemek günahmış. He, boş ver mumu. Tamam mı pastanı? İyi ki doğdun nefes deriz. Can Muhammed onu bırakır mısın? Can Muhammed. Aa kız şey böyle ışıkları bırakmıştım. Bırak onu, bırak. Hadi gel. Lütfen Can Muhammed lütfen.
Lütfen. Sonra. Lütfen. Hadi oğlum.
Ay ay ay.
Hadi sen otur. Ablana bak. Bak ablan Nefes.
Baba nerede?
Nefes Can Ahmet'i çağırsana. Şu üstümü çıkarayım da. Ha. Ay. Çok şükür bugünü de atlattık değil mi? Hallettim çok şükür. Arkadaşlar. Yoruldum ama. Şimdi hemen kettle'a bir su koyayım. Ne yiyeceğim biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii. Hani o gün şinisel almıştım ya, onu yapacağım. Ay ne yapayım vallahi bacılar, ben bu yorgunlukla bir de yemek yapamam, uğraşamam. Keşke dün dedim ya nohut olsaydı nohut. Aa bak şimdi yemeğim hazır ama evde nohut yoktu. Haşlanmış nohut yoktu. Ne yapayım? Bir çayla falan demlerim. Ondan sonra kızımın doğum gününü kutlarım.
Hadi otur.
Nefes. Muhteşem Yüzyıl'ı izledin mi? Ben yokken.
Ya.
İzle. Hep tabletle oynadı Nefes.
Anne. Anne.
Tak tamam oğlum tak. Ay bizim şu spot lambalar var ya yuvarlak yuvarlak. Onlar patlamış. Üçü de çalışmıyor arkadaşlar. Göstereyim size ne olduysa bak. Görüyor musunuz bak. O şimdi yanda yanıp yanıp sönüyor. O tam yanmıyor. Şöyle yanmaları lazım. Bakın gördünüz mü? Bunlar böyle. O değil. Ee, şunu aldım arkadaşlar. Pasta olarak da çikolatalı pasta. Nefesin seveceğini düşünüyorum. Ama yemekten buzlu ya. Yani aslında buzlu olunca güzel olmuyor. Bu Bim'in pastasını biliyorsunuz ya, o çok güzel. Ben ondan alıyorum arada bir. Aynadan gözükmeyeyim de arkadaşlar sobanın üstüne koydum. Dedim hani nefesler yemeğini yiyene kadar ılısın. Aha ne? Buz, bu da ne oldu? Taş gibi, şuna bak ya. Ben de kendime ekmek arası yaptım arkadaşlar şöyle. Ay canım istemedi biliyor musunuz? Yani şu an o kadar aç değilim. Tıkandım. Nefesgül de noodle istedi. <laughs> Onu yaptım. Bayağıdır istiyorlardı. Aldım yaptım vallahi, ne yapayım. Acaba arasına domates falan koysam mı? Domates. Bir tane domates. Küçük domates alsaydım. Hah. Yarına işte bak bunlar var. Biber var. Ne yapsam ki başka ya acaba? Salatalık bir tane kaldı. Ay o gün var ya şeyden pazardan aldım ya, büyüktü dedim güzel olmaz. Ay tazecik çıktı arkadaşlar salatalık. Çocuklar hep kahvaltıda soydum, doğradım verdim, nasıl sevdiler. Çayı da demleyeyim de bulaşıkları falan hallettim. Ortalığı topladım. Ya bu dizi var ya. Nefes biraz sesini kıssana, şimdi sesi geliyordu. Çayımızı demleyelim.
Ama kısmadım ki durdurdum.
Durdurdun mu? Ha. Nefes ama kız.
Can Muhammed. Ay Can Muhammed'in de küslüğü bak hele bak, odaya gitti. Pastayı hemen kendisi tek başına yemek istiyor. Ben de diyorum ki yani nefes şey yapsın, dileğini dilesin, ondan sonra çayla birlikte onun için küsmüş. Şu biraz demlensin de kaynatmayacağım da şey. Ay bacılar gördünüz mü? O bez var ya İlbays Bey. Ay benim işimi bir kolaylaştırdı. Çok kolaylaştırdı. Hiç kurutmaya gerek yok. Ondan sonra sildim böyle. Hep sildim ya, hiç iz kalmadı. Duşakabinde falan çok güzeldi. Çok kullanışlı bir bez. İşimi çok kolaylaştırdı. Mutfak dolabını falan sildim. Hiç durulamaya gerek yok. Şeye gerek yok. Tekrar kurulamaya iz, hiç iz olmuyor yani. Acaba biraz kaynatsam ne olur ya? Öyle de içilmez ki. Ben biraz kaynatıp içiyorum. Biraz şey yapsam mı acaba ha? Ben hep böyle hafiften biraz kabartırım çayı öyle. Ah, nefes teyzelere biraz dersini yaptı, ondan sonra tablete oturdu. Öğretmen şey vermişti. Nefes versene onu bir. O ara tatil için. Ah, sömestr tatil için verdiği kitabı. Şöyle arkadaşlar kitap aldık. Ondan sonra ara tatil için. Şöyle. İçine tüm dersler var değil mi Nefes? Ne? Şimdi bunu yaptı. Tatil sonuna kadar bunu bitirmen lazım Nefes. Neyse. Bu üstü niye yapmadın Nefes? Şuraları. Boyayacağım bunları kızım. Ay bazen var ya öyle sorular oluyor ki ben yapamıyorum biliyor musunuz? Yani diyorum bazen bu çocuklar nasıl yapacak? O kadar zor oluyor ki. Bak karışık gördün mü? Şöyle. İyi oluyor. Ben de istiyordum zaten tatilde. Al Nefes. Şeyi çalış... Aa, dışarıda şey var. Bu alevleri falan atmıştım. Toplamadım bak, onu toplamam lazım. Yalnız şu pastanın haline bakın ya. Bu böyle miydi? Şuna bakın. İyi ki doğdun Nefes. İyi ki doğdun Nefes. Mutlu yıllar sana. Duanı et Nefes içinden.
Tamam ettim.
Amin de. Tamam, mum yok zaten. <laughs> Nefes mum mu bekliyordun?
Ya.
İyi ki doğdun annem. Ver şimdi dilimleyeyim hadi. İyi ki doğmuş benim canım kızım. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yılların olsun. Başarılı. Hep bizimle ol. Şimdi ben bunu Nefes'e dilimleyeyim. Can Muhammed'e. Can Muhammed çünkü kendini kendini yedi artık. <laughs> Pasta, pasta, pasta. Yani.
Hah. Bakın tadı nasıl? Aa, aa, kız halen içi buzlu bunun. Ya Rabbi ya Resulallah. O kadar da sobanın üstünde tuttum, gördünüz mü? Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Çok buzlu değil de ama biraz şu ortası bak. Hı. Bunun tadı nasıl değil mi? Hazırlıyorum Can Muhammed, artık ne olursun gelir misin? Ay pasta aldım sanki ben kendime aldım. Ben size aldım zaten ya. Kime alacağım? Gel ye hadi gel. Can Muhammed gelir misin? O oda soğuk. O odada durma. Hadi oğluşum gel. Hadi annem al. Al bak hazırladım gel. Nefese götür bunu. Ablanı öp hadi. Git ablacığım doğum günü. Can Muhammed git ablanı öp hadi. Hadi ablanı öp. Çay içiyordum bak hemen bunu gördüm kalktım. Can Muhammed hemen illa yapmazsa olmaz biliyorsunuz. Leke yapmış. Bir dakika şuradan ıslak mendil alayım. Şunu hemen dökeyim. Ondan sonra ıslak mendil vardı açık paket. Şu ıslak mendilin burada ne işi var? Yani illa temizlik mendili olmasına gerek yok ha arkadaşlar. Hop bitti. Bak. Gördünüz mü? Tertemiz oldu bakın. Hiç iz kalmadı. Şimdi çayımı içebilirim rahat rahat. Şunları dün yıkamıştım arkadaşlar. Şu lastikli çarşafı. Aslında var ya nefese de almam lazım biliyor musunuz? Bak. Şu yırtığı görüyor musunuz? Bunu gece <laughs> böyle yapmıştı. Bak o zamandan beri var. Nefese de bir tane almam lazım lastikli çarşaf. Bakacağım ya ikisine de. Beyaz mı alsam acaba? Beyaz gerçi en güzeli değil mi? Hiç şey olmuyor yani mesela. Beyazlarla atarsın istediğin derecede yıkarsın hani. Yalnız benim halim namaz elbisesi bu. Hemen dedim şunu da şey yapayım. Vallahi nefese dedim nefes bak o tatil diye düzenin bozulmasın. Hani düzenli ol. Yine aynı saatte yat kalk. Öyle değil mi? Hemen şunu takayım da. Ondan sonra nefes uyusun. Evet bizim de yatağımız öyle. Şu bazalar bir... Ay bazalar diyorum. Ranza bir gelseydi hayırlısıyla. Böyle işte. Ne nefes? Beni mi çağırdın? Nefes'in uyku arkadaşı var şey Tırtıl. Yıllardır onunla uyuyor. Göster nefes.
Heh. Az kaldı. Nefes yere basma. Az kaldı az. Nefes. Ranzanız gelsin de bir hayırlısıyla. Ay bastım yatağa. Dur yastığını vereyim nefes. Örtüsü de var da yatak örtüsü. Şimdi kaldırınca şey oluyor ya. Onun için örtüyü sermiyorum. Yoksa...
Anne, o benim değil.
Ha?
Bu benim değil.
Biliyorum. Şu örtü var. Nefes çıkar oradan. Şu örtü var da. Şimdi yatak yok. O kaldırırken şey oluyor. Neyse alez var zaten, bir şey olmaz. Nefes yastığını al. Yastığını al kızım.
Aldım.
Hah. Şimdi hepsi düşecek bak. İyi izle bak şimdi. Nefes sen şunu alsana şöyle. Al şu şeyi. Şimdi hepsi yere düşecek ondan sonra. Hah. Uzan. İyi geceler tatlı kız. Allah rahatlık versin. Nefes. Nefes artık dokuz yaşında. Nefes iyice ört. Öp beni. Annesini. Hadi anne iyi geceler. Şöyle yapayım da. Aşırı solgun görünmüyor muyum? Işık çok berbat geliyor. Ha. Şimdi ben birazdan ne yapacağım biliyor musunuz? Kahve içeceğim. Bir yığın çamaşır beni bekliyor koltuğun üstünde ama ben katlamayacağım. Kahveyi içeceğim. Ve ben Taşacak Bu Denizi izlemedim dün. Ben cuma olduğunu bilmiyordum. Hiç bilmiyordum ha. Sonra Instagram'a baktım. Bir takip ettiğim biri paylaşmış Taşacak Bu Deniz diye. Öylelikle aklıma geldi ama ben Muhteşem Yüzyıl'dan vazgeçemiyorum. Ona devam edeceğim. Şimdi ben erken uyandım. O kadar da yoruldum. Ben yine uyuyamam. Böyle. Biliyorsunuz beni artık değil mi? Uyuyamam. Elimde değil. Bir tane uyku ilacı dedim, o da bitkisel arkadaşlar. Sadece bitkisel bir ilaç var. Eczaneye gidip doktora yazdırabiliyorsunuz. Ondan sonra e, onu aldım. Onu içiyorum. O biraz faydasını gösteriyor. Seher abla söyledi. Sağ olsun. Tamamen bitkisel arkadaşlar. Onu yarım yarım içiyorum. O bak dün içtim mesela. Bugün erken kalktım, gayet dinçtim biliyor musunuz? Dün de normal yattığım saatlere göre baya baya erken uyudum. Tabii. Ama bugün benim öyle mesela bugün de içtim de yarım saat önce içtim. Veya kırk beş dakika falan. Ama ben öyle yorulunca uyuyamıyorum ya onun için. Neyse kahve yapayım da.
Hiç kuşkun olmasın.
Şunu dondurayım da. Bu Süleyman gerçekten başka birisini sevmeye başlayınca ben sinir oluyorum. Hürrem'den başkasını sevince. Ama gerçekte halbuki öyle değilmiş. Hürrem'den sonra hiçbir e, kadını sevmemiş de işte burada şey yapıyorlar. Ka- kendime kahve yaptım arkadaşlar. Kahvemi içeceğim de birazdan. Ne anlatacaktım ben size? Ha. Ee, hani diyorsunuz ya Nazlı, evde doğalgaz yok mu? Doğalgazdasın. Hani kombi falan alıyorsunuz ya. Bizim bu bina yeni. Hani yeni dedim altı yedi aylık arkadaşlar. Bu yıl e, doğalgaz bağlanmıyor. Yönetici gidip konuşmuş. Buranın Aksagazı galiba aynen. E, şu an gaz vermiyorlar. Seneye inşallah olacak. Bir de mesela hani tek kombili olmuyor ki arkadaşlar. Kombi alacaksın tamam. Gelip plan çizecekler. Evin içinde döşemesi yok doğalgazın. Hani borular falan döşenmemiş. Petek. Yani bir sürü, iyi ki de bu yıl olmamış zaten. Öbür seneye Allah büyüktür. Hani seneye kışa. Öyle yani. Soba ısıtıyor ama içeri gayet iyi. Burada kapatayım, daha videomu düzenlemedim. Saat bir. Ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.